Herkese merhaba. Dinamik ara sınav sorularını çözmeye devam ediyoruz. 2010 yılında sorulan sorular var şimdi de elimizde. Bu sorular birinci öğretime sorulan sorularmış. Birinci soru ne diyor? Bir otomobilde bulunan bir kişi elindeki silahı düşey olarak yukarıya doğru ateşlemiştir. Merminin namludan çıkış hızı 600 metre bölü saniye ve otomobilin yatay olan hızı 75 kilometre bölü saattir. Mermi ateşlendikten 5 saniye sonra merminin yörüngesinin eğrilik yarıçapını bulunuz. Evet, düzlemde eğrisel hareket problemi çözeceğiz. Eğik atış problemi. Mermiyi bir maddesel nokta olarak göz önüne alacağız. İlk hızının yatay bileşeni, eğer x eksenini yatay seçersek 75 km bölü saattir. Düşey bileşeni de 600 metre bölü saniyedir. Namludan çıkış hızı ilk hızının düşey bileşenidir. Ateşleme anını birinci konum olarak seçelim. O anda birinci konumdaki T'yi 0 seçelim. Bunu biliyorsunuz, keyfi olarak seçebiliriz. En doğru seçim T'yi 0 almaktır. En mantıklı seçim budur. Evet, birinci konumda T'yi 0 seçtik ve 0'ın x bileşeni otomobilin yatay olan hızıdır. 75 km bölü saat. Bunu metre bölü saniyeye çevirmek için 3.6'ya bölüyoruz. Biliyorsunuz, kilometre bölü saati metre bölü saniyeye çevirmek için 3.6'ya bölüyoruz. Dolayısıyla V0x 20.8 metre bölü saniye oluyor. V0y de 600 metre bölü saniye. Merminin namludan çıkış hızı merminin ilk hızının y bileşenidir. İkinci konumda t eşittir 5 saniye olur. Çünkü mermi ateşlendikten 5 saniye sonra yörüngenin eğrilik yarıçapı soruluyor. O halde ikinci konumda t eşittir 5 saniyedir. Rho'yu bulacağız. Rho'yu nereden bulacağız? V kare bölü AN bağıntısından bulacağız. O halde V kareyi ve AN'i bulmamız lazım. V kareyi bulabilmek için dik bileşenlerini bulacağız. T eşittir 5 saniye iken ikinci konumdaki Vx'i ve Vy'yi bulacağız. Bu bir eğik atış hareketidir. İlk hızı verilmiş. Sabit ivmeli eğrisel hareket inceliyoruz. Düzlemde eğrisel hareket. İvmesi ne yön değiştiriyor ne de şiddet değiştiriyor. Daima düşey ve aşağıya doğru ve daima G'ye eşit. Yani yerçekimi katsayısına eşit. 9.81 metre bölü saniye kare. X eksenini yatayla çakıştırdığımız zaman bu maddesel noktanın x ekseni üzerindeki iz düşümünün doğrusal hareketinin ivmesi olmaz. Yani AX 0 olur. Dolayısıyla Vx sabit olur. V0x ne ise her an Vx ona eşittir. Vx eşittir V0x, o da eşittir 20.8 metre bölü saniyedir, her an bu değerdedir. Geçelim Vy'yi bulmaya.
Şimdi de Vy'yi bulalım. T eşittir 5 saniye iken Vy'yi bulacağız. Vy eşittir V0y eksi gt bağıntısından bulacağız Vy'yi. V0y 600 metre bölü saniye, G eşittir 9.81 metre bölü saniye kare, T de 5. Bu değerleri yerine yazarsak Vy eşittir 550.95 metre bölü saniye sonucunu elde ederiz. Bu bulduğumuz değer pozitif bir değer. Dolayısıyla maddesel nokta yükselme bölgesindedir. Maddesel nokta yükseliyor. Tepe noktasına daha varmamış. Evet, Vx'i bulduk, Vy'yi bulduk. Artık V kareyi bulabiliriz. V kare eşittir 303.980 metre bölü saniye parantez kare. Metre kare bölü saniye kare. Geçelim AN'i bulmaya. AN'i bulabilmek için şekil çiziyoruz. Normal eksen daima hıza diktir. Teğetsel eksen daima hızla çakışıktır ve onunla aynı yönde pozitiftir. Normal eksen de hıza diktir ve içeriye doğru pozitiftir. AN de daima pozitiftir. Şekilden görüyoruz. Şekli ona uygun olarak çiziyoruz. A ile AN arasındaki açıya teta dersek AN eşittir A çarpı kosinüs teta'dır. A'yı biliyoruz. G'ye eşit. Teta'yı bulmamız lazım. Şimdi de teta'yı bulalım. Teta'yı da şekilden görüyoruz. Hızın x ekseniyle yaptığı açıdır teta. Tanjant teta eşittir Vy bölü Vx bağıntısından buluruz. Vy'yi biliyoruz, Vx'i biliyoruz. Buradan teta'yı 87.8 derece buluruz. Bu değerleri yerine yazarsak AN eşittir 0.37 metre bölü saniye kare buluruz. AN'i de bulduk. Artık rho'yu bulabiliriz. V kareyi ve AN'i yerine yazarsak rho'yu buluruz. Rho eşittir 820 kilometre sonucunu elde ederiz. Geçelim ikinci soruya. Eğrisel bir yörünge üzerinde hareket eden bir maddesel noktanın yörüngeden ölçülen konumu S eşittir 4 artı T küp bölü 3 bağıntısı ile belirlenmektedir. Buradaki T saniye ve S metre cinsindendir. T eşittir 3 saniye anında maddesel noktanın bulunduğu konumda yörüngenin eğrilik yarıçapı 9 metredir. Maddesel noktanın bu konumdan geçerken toplam ivmesinin şiddeti nedir? Evet, yine düzlemde eğrisel hareket problemi çözeceğiz. Yörüngeden ölçülen skaler konumun fonksiyonu zamana göre değişimini veren bağıntı verilmiş. T eşittir 3 saniye anındaki toplam ivmesinin şiddetini bulmamız isteniyor.
Elimizdeki verilere göre A'yı nasıl bulabileceğimize karar verelim. Elimizde S fonksiyon T var. Oradan türev alırsak V'yi bulabiliriz. Ama ikinci türev biliyorsunuz ivmeyi vermez. Eğrisel harekette S'nin konumun ikinci türevi ivmeyi vermez. Peki neyi verir? AT'yi verir. Demek ki oradan AT'yi bulabiliriz. V'yi buluyoruz, AT'yi buluyoruz. Rho da verilmiş. O halde AN'i de bulabiliriz. V kare bölü Rho'dan AN'i bulabiliriz. Demek ki A'yı bulabilmek için önce AT'yi sonra AN'i bulalım ve A'yı bulalım. Şimdi elimize S fonksiyon T'yi alıyoruz. İki defa zamana göre türev alıyoruz. Birinci türev hızın fonksiyonunu, ikinci türevde AT'nin ivmenin teğetsel bileşeninin fonksiyonunu verir. Hızın ve AT'nin değerini t eşittir 3 saniye iken bulalım. T yerine 3 yazarak buluruz. V eşittir 9 metre bölü saniye, AT eşittir 6 metre bölü saniye kare elde ederiz. Şimdi de AN'i bulalım. V'yi bulduk. Rho verilmiş. Bu değerleri yerine yazarsak AN eşittir 9 metre bölü saniye kare olduğunu görürüz. Artık A'yı bulabiliriz. A kare eşittir AN kare artı AT kare. Bulduğumuz değerleri yerine yazarsak A eşittir 10.82 metre bölü saniye kare sonucunu elde ederiz. Geçelim üçüncü soruya. Kütlesi M olan şekildeki halka şiddeti sabit fakat yönü değişken olan bir F kuvvetinin tesiriyle düşey olan şaft üzerinde sürtünmesiz olarak yukarıya doğru kaymaktadır. Halkanın teta eşittir 0 konumundan ilk hızsız olarak harekete başlayıp teta eşittir pi bölü 2 konumunda tekrar durabilmesi için F ne olmalıdır? Teta eşittir KT'dir ve buradaki K bir sabittir. Evet, doğrusal hareket inceleyeceğiz. M kütleli cismi bir maddesel nokta olarak düşünüyoruz. Bu maddesel nokta düşey olan şaft üzerinde doğrusal hareket yapıyor. Birinci konumda duruyor. İkinci konumda da duruyor. Her iki konumda da hızı 0. Birinci konumda teta da 0. İkinci konumda teta pi bölü 2'ye eşit. Yani birinci konumda F kuvveti düşey, ikinci konumda yatay.
İvmesi değişken bu hareketin. Duran bir cisim önce harekete başlıyor, hızlanıyor, hızlanıyor. Daha sonra da yavaşlamaya başlıyor ve duruyor. Önce hızlanma, sonra yavaşlama yapıyor. Yani ivme önce hızla aynı yönde, belli bir yerden sonra da dönüyor, hızla zıt yöne dönüyor, hızla zıt yönde. Serbest cisim diyagramını çizecek olursak göstereceğimiz kuvvetler 3 tane kuvvettir. Birisi ağırlık kuvveti düşey ve aşağıya doğru, birisi F kuvveti, onun şiddetini bulmamız isteniyor. Biri de şaftın tepkisi, sürtünme olmadığı için sadece normal bileşen vardır. Şimdi Newton'un ikinci kanununu yazalım. Y eksenini yörüngeyle çakıştırdık. Normal kuvvetin Y'ye dik olduğu için iz düşümü olmaz. Sadece F kuvvetinin ve ağırlık kuvvetinin iz düşümü olur. F kuvvetinin iz düşümü F kosinüs teta pozitif yönde. Ağırlık kuvvetinin iz düşümü kendine eşit negatif yönde. F kosinüs teta eksi W eşittir M çarpı AY. AY neye eşit? A'ya eşit. Çünkü ivme yörüngeye paralel, Y eksenini de yörüngeyle çakıştırdık. Yukarı tarafı pozitif seçtik. İvme önce pozitif, daha sonra sıfıra düşüyor, ondan sonra da negatife dönüyor. Tabi bunu sağlayan F kuvvetinin iz düşümü. F kuvvetinin iz düşümü ağırlık kuvvetinden büyük olduğu zaman ivme yukarıya doğru, küçük olduğu zaman ivme aşağıya doğru. Bu elde ettiğimiz bağıntı her an geçerlidir. Birinci konumdan ikinci konuma kadar her yerde geçerlidir. Yani A'yı bir pozitif bir negatif almaya gerek yok. Yani hareketi iki bölgede incelemeye gerek yok. Şimdi bu hareket doğrusal hareket olduğu için A yerine dv bölü dt yazabiliriz. Biliyorsunuz doğrusal harekette geçerlidir bu bağıntı. Sadece doğrusal harekette geçerlidir. Hızın şiddetinin zamana göre türevi ivmenin şiddetini sadece doğrusal harekette verir. A yerine dv bölü dt yazabiliriz çünkü doğrusal hareket. Yazalım. Yazdık. Theta eşittir kt bağıntısı verilmiş. Burada her iki tarafın diferansiyelini alırsak sol taraf d theta olur. Sağ tarafta da k ile t'nin çarpımı var. K sabit olduğu için onun diferansiyeli sıfırdır. Dt'nin diferansiyeli sıfır değildir. K çarpı dt'dir sağ taraf. Evet, dt'yi yalnız bırakır. Buradan dt'yi çekersek ve yerine yazarsak dt eşittir d theta bölü k değerini yerine yazarsak şöyle bir sonuç elde ederiz. Bunu niye yaptık? Çünkü elde ettiğimiz bağıntı, Newton'un ikinci kanunundan elde ettiğimiz bağıntı zamana bağlı değil, teta'ya bağlı. Burada değişken olan büyüklük teta. Onun için diferansiyel elemanı da teta cinsinden yazdık. Aslında burada teta'nın zamana göre değişimini veren bağıntı verilmiş. Teta eşittir kt verilmiş. Teta yerine kt yazabiliriz ama ben onu yapmak yerine bunu yapmayı tercih ediyorum. Yani teta yerine kt yazmak yerine dt yerine dteta bölü k yazmayı tercih ediyorum. Daha uygun olduğunu düşünüyorum. Evet, şimdi artık integral alabiliriz. Her iki tarafın integralini alalım. Gerekli düzenlemeleri yaptıktan sonra kuvvetin şiddeti sabit olduğu için integral dışında bırakılabilir. İçeride kosinüs teta d teta kalır. Ağırlık kuvveti W'nin de şiddeti sabit. Dolayısıyla o da integral dışında bırakılabilir. İçeride d teta kalır. Kosinüs teta d teta'nın integrali sinüs teta'dır. D teta'nın integrali de teta'dır. Sınırlar sıfırdan pi bölü 2'ye kadar. Birinci konumda teta 0, v de 0. İkinci konumda teta pi bölü 2, v 0. İntegral alır, sınırları yerine yazarsak, W yerine de mg yazarsak, sonuçta F eşittir pi bölü 2 mg elde ederiz. Geçelim dördüncü soruya. 1500 kilogramlık bir araba yatay düzlemde yer alan eğrisel bir yolun A noktasında 100 km bölü saatlik bir hıza sahipken düzgün bir şekilde yavaşlayarak B noktasındaki hızı 75 km bölü saat olmuştur. A'dan B'ye kadar yörünge üzerinden ölçülen mesafe 100 metre ve B'deki eğrilik yarıçapı 200 metredir. B konumunda yolun tekerleklere uyguladığı toplam kuvvetin şiddetini bulunuz. Evet, düzlemde eğrisel hareket, kinetik problemi. Kütlesi verilmiş, A konumundaki hızı verilmiş, B konumundaki hızı verilmiş, A'dan B'ye kadar yörünge üzerinden ölçülen mesafe verilmiş, B konumundaki eğrilik yarıçapı verilmiş ve düzgün bir şekilde yavaşladığı söylenmiş. Bu ne demek? İvmenin teğetsel bileşeni sabittir. Biliyorsunuz hızın şiddetini sadece ivmenin teğetsel bileşeni etkiler. Yolun tekerleklere uyguladığı toplam kuvveti bulacağız B konumunda. Yolun tekerleklere uyguladığı kuvvetin iki dik bileşeni vardır. Birisi sürtünme bileşeni, birisi de normal bileşen. Önce sürtünme bileşenini bulalım. B konumunda serbest cisim diyagramını çizelim.
Biliyorsunuz bu görünüş üstten görünüş. Dolayısıyla ağırlık kuvveti burada gözükmez. Burada sadece sürtünme kuvveti gözükür. Sürtünme kuvvetinin de normal ve teğetsel bileşenleri vardır. Şekilde gösteriyoruz. Normal eksen içeriye doğru, yörüngenin içine doğru, iç bükey tarafına doğru, teğetsel eksende hızla çakışık. Normal eksen içeriye doğru olduğu için AN de içeriye doğrudur. Dolayısıyla Fn sürtünme kuvvetinin normal bileşeni de içeriye doğrudur. Bu maddesel noktanın ivmesi sürtünme kuvvetiyle aynı yöndedir. Bu düzlem içerisindedir. Başka kuvvet olmadığı için sadece sürtünme kuvveti ivmeyi oluşturan kuvvettir. Teğetsel bileşeni de negatiftir. Şekilden de görüyoruz. Yavaşlatıyor. Düzgün bir şekilde yavaşlattığı zaten söylenmiş. Ona uygun bir şekilde çiziyoruz. AT'nin negatif olduğunu biliyoruz. A'yı bulursak F'i de buluruz. Newton'un ikinci kanunundan buluruz. F eşittir ma olduğunu biliyoruz. O halde A'yı bulalım. A'yı bulabilmek için AN'i ve AT'yi arayalım. Bulmaya çalışalım. AN nedir? AT nedir? VdV AT DS zamansız hız formülünü ele alalım. Buradaki AT bu problemde sabit. İvmenin teğetsel bileşeninin sabit olduğunu biliyoruz. Düzgün bir şekilde yavaşlıyor çünkü. Dolayısıyla integral dışında bırakılabilir. İntegral alalım, sınırları yerine yazalım. Ve A'dan VB'ye kadar birinci konumda A noktasında hız VA, ikinci konumda B noktasında hız VB. Her ikisi de verilmiş. Kilometre bölü saat cinsinden verilen hızları metre bölü saniyeye çeviriyoruz. Çevirirken de 3.6'ya bölerek çeviriyoruz biliyorsunuz. Sağ tarafta integral ds var. İntegral ds delta s yapar. O da 100 metre verilmiş. Hızların değerlerini, delta s'nin değerini yerine yazarsak AT eksi 1.69 metre bölü saniye kare olarak elde edilir. Ne demiştik? Zaten AT'nin negatif olması, hıza zıt yönde olması gerekir yavaşlatıcı olduğu için. AT'yi bulduk. Şimdi de AN'i bulalım. AN eşittir V kare bölü rho bağıntısından AN'i buluruz. B noktasında V'yi biliyoruz. Rho'yu biliyoruz. Verilmiş. İkisi de verilmiş. Bu değerleri yerine yazarsak AN eşittir 2.17 metre bölü saniye kare buluruz. Artık AN'i bulduk, AT'yi bulduk. Yerine yazarsak A'yı buluruz. A kare eşittir AN kare artı AT kare bağıntısında yerine yazarak, bu değerleri yerine yazarak A'yı buluruz. A eşittir 2.75 metre bölü saniye kare buluruz.
Onu da Newton'un ikinci kanununda yerine yazarsak F kuvvetini, sürtünme kuvvetini buluruz. Kütlenin 1500 kilogram olduğunu da hatırlayalım. F eşittir 4124 Newton buluruz. Gelelim şimdi normal kuvveti bulmaya. Normal kuvveti bulabilmek için yandan görünüşü göz önüne alıyoruz, çiziyoruz. Ağırlık kuvveti bu görünüşte görünür. Yandan bakıyoruz. Normal kuvvet ve ağırlık kuvveti görünür. Sürtünme kuvveti bu görünüşte, sürtünme kuvveti de görünür. Sürtünme kuvveti bu görünüşte de görünür. Şekildeki gibidir. Evet, yörünge yatay bir çizgi gibi görünür yandan görünüşte. Şimdi Newton'un ikinci kanununu yazalım. Z eksenini düşey olarak seçiyorum. Düşey doğrultuyu Z ekseniyle çakıştırıyorum. Yörüngeye dik, yukarıya doğru pozitif. Yukarı taraf pozitif. Toplam Fz eşittir MAZ. Z'ye iz düşümü olan kuvvetleri toplayıp MAZ'ye eşitliyorum. İvme Z'ye dik olduğu için AZ sıfırdır. Dolayısıyla normal kuvvet ağırlık kuvvetine eşittir. N eşittir mg'dir. Kütle 1500 kilogram, G de 9.81. Bu değerleri yerine yazarsak N eşittir 14.715 Newton bulunur. Artık F'i biliyoruz, N'i biliyoruz, R'yi bulabiliriz. Pisagor bağıntısından bulduğumuz değerleri yerine yazarsak R eşittir 15.28 kilonewton sonucunu elde ederiz. B noktasında yolun tekerleklere uyguladığı toplam kuvvetin şiddeti buna eşitmiş. Hoşça kalın.